Herkese merhaba arkadaşlar. Çok uzun zaman oldu. Ben bile hatırlamıyorum en son ne zaman oynadım bu oyunu. Ve oyun değişmiş bayağı. Çok farklı. Yani seviyem aynı olmaması lazım. Çok az bir şey oynamıştım videodan sonra. Şimdi ne yapsam bilmiyorum ama şimdi bu oyunda da konular başlar. E tabi eğer isterseniz. Şey buraya gelemiyor mu? Neyse buralarda bir yerde yeni yerler vardır ya, ben pek bakmadım ama. Karakterin tipi değişmiş ya, böyle değildi. Son videoyu yapalı o kadar zaman geçti ki ya. Ona bir bakacağım ya, kaç ay geçmiş. Şimdi bu da aynı Rucoy gibi. Büyük ihtimal aynı şeyler olur ama bu oyun biraz daha farklı. Onu artık bilmiyorum ya. Lan dur ölme. Vuramıyorum. Ah be, öldü. Dur ben geri gideyim de. Şimdi bu oyun aslında çok isteniyordu. Hatta ilk başta oynadığımda da tutmuştu ama ben devam edemedim. Çünkü iki benzer oyunu birden yapmak zor ya. Şimdi Rucoy ile beraber zor geliyor. Ama bir deneyeceğim bakalım. İkisi beraber eğer devam ettirebilirsem bu şekilde bunu da oynarım. Oo, sen burada ölürsün ya, dalma sakın. Oo, altmış dört seviye oldu. Az da olsa büyücülüğüm vardır. Ama kitap yokmuş.
Ha merhaba. Az önce seni aramıştım, bulamadım ya. Yalnız daha fazla X P alıyorum ya. Güzel olmuş. Aslında seksen bir yapabilirim ya. Güzel gidiyor. Lan ölün. <laughs> Şunlar da tek yiyor. Ben niye farklı yere gitmiyorum ki ya? Farklı bir yere gideyim. Ya bunlar biraz uğraştırıyor. Su kenarında bir tane yer vardı ya. Onu bulursam. Aa şurada. Bayağı da yüksek istiyormuş ya. Ya hiç de uğraşasım gelmiyor artık. Bir de ben iki oyunda birden kasmakla uğraşırsam böyle. Bitmek bilmez. Merhaba. Neyse zaten bayağı <laughs> yüksek levelmiş bu.
Burası küçükmüş ya. Başka bir şey yok. En iyisi geri gideyim. Hala burada mı duruyor? E, çok da uzatmanın gereği yok ya. Sonraki bölümler olursa daha iyi olur. Şimdi Ruko'yla aynı da olabilir. Yani yine sonuçta Ruko'yla aynı mantık ya. Bunda sadece daha çeşitli şeyler var. Neyse bugünlük bu kadar olsun. Bir öl de bitireyim ya. Aa, adam gitti. <laughs> İzlediğiniz için teşekkürler. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.